Kayıtta mısın? Evet arkadaşlar, Parti iki diyoruz. Ferrari'mizin ikinci videosunu çekiyoruz. Bir öncekini izlediniz. Hepinize iyi seyirler. Bayağı da izlediniz. Ferrari izlenen bir araba. <laughs> Ben bunu hissettim. Şimdi yanımızda şu anki Tost Tuniklerin sahibi ama eskiden far dünyasının imparatoru, şampiyonu, dünyası, varı, yoğu her şey Erdinç abi var. Erdinç abi nasılsın? Hoş geldin.
İyi, hoş buldum. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Erdinç abi biliyorsun ben normalde hani o bir araba olsa şey de bu biliyorsun bu araba özel insanların işi. Sen de özel bir insansın.
Ben de zaten öyle her arabaya çıkmam.
<laughs> Yerinde ye- Evet, normalde ellemezsin de ben biliyorum ama bizi, bizi seversin.
<laughs> Sah sahneyi bundan alıyorum. Yapmıyorum. Far işi falan yapmıyorum aynen.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Abi şimdi bak, ben seni buraya davet ettim. Neden biliyor musun? Şimdi ben birkaç tane arabada gördüm abi, tamam mı? Şurada bunun e, bir ledi var, tamam mı? Kılcar böyle. Onlar yanıyor.
Evet.
Ama bizdeki yanmıyor.
Bunda çünkü orijinalde şey var. Normal ampulü var. O sarı buraya kadar yansıtabiliyor ışığını.
Tamam. Hı hı.
Biz bunun içine komple ledini koyacağız. Komple homojen yanacak burası, bembeyaz.
Tamam.
Düz.
Tamam. E, abi şimdi e, sana söylemek istediğim ne biliyor musun? Şimdi ben daha önce Ferrari sökmedim. Ama senin bu işte antrenmanın çok fazla. Geçmiş fotoğraflarını geçen tırtıkladım, dedim bakayım Erdinç abi ne var? Sen on tane sökmüşsün. <laughs> Şimdi abi diyorum ki sen bunun tamponunu mamponunu ayırırsın.
Tabii.
Nereden neyi sökeceğini biliyorsun.
Tabii.
Ben ellemedim. Benim kendi ustalarım da Allah var yapmamışlardır herhalde. Ama işi bildiğin için diyorum ki şu farları bir sökelim.
Tamam.
Farların normalde bir şeye ihtiyacı yok. Pırıl pırıl sıfır far görüyorsun abi.
Yok yok, pırıl pırıl aynen.
Gel böyle.
Ufak tefek üst parlatması yapacağız.
Ha? Kılcar bez çizikleri var farda ama far gerçekten sıfır. Ben diyorum ki e, şunların olmadı gerekirse led döşemesek bile ampullerini bir değiştirelim.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ampulleri yeni olsun. Ömrü belki azalmıştır, tamam mı?
Tabii. Xenon ampulünü, bunu, sinyalleri.
Ondan sonra xenon ampulünü, onu, sinyalleri bir değiştirelim.
Tabii.
E, yıkadığım zaman arabayı şu farda hafif böyle buharlanma oluyor, tamam mı abi?
Hı.
Böyle minik bir buharlanma, o da şu kısmında sadece. Şu kısmında bir ufak buharlanma oluyor.
O genelde niye oluyor biliyor musun? Arkasındaki far kapağı var ya.
Evet.
Zamandan bu parlatıcı marlatıcı sıkmaktan dolayı aradan hava çekmeye başlıyor. Tutunamıyor oraya lastik.
Tamam.
Onları yapar halleder takarız.
Tamam. Burada bir buharlanma oluyor.
Hı.
Bir de abi ben şimdi bu arabayı alırken bir on tane Ferrari arkadaşlarımınkine baktım.
Hı.
Ona buna baktım. Hepsinde bir sorun var. Bak gel abi. Kanka sen de gel. Biz buraları bantladık. Şimdi ben sana sorunu göstereceğim. Bak bu farların üstünde böyle bir şey var.
Hı.
Ben bunların vidalarını gevşettim sen gelmeden önce, ulaştım şuradan.
Tamam.
Bak abi buralarında böyle bir solukluk var ama bu solukluğun burada neden olduğunu bilmiyorum.
Evet. O plastik zamandan onu vermiş de bunun üzerine şimdi birkaç tane malzeme şey yapacağız, geçeceğiz.
Uygulama.
Aynen. Reklamı
Ya abi bak şimdi bak. Eğilsene Şakir. Bak şuranın güzelliğine bak. Bak şuraya bak. Bir de öyle pis bir şey tam da arabanın gelmiş üst tarafına.
üst tarafında olmuş değil mi?
Tabii üst tarafına. Çeksem geliyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Arkada.
Bak şimdi bunları bunları çıkaralım abi, tamam mı? Şura gibi ya. Ya abi bu araba Ferrari ya. Stopun bu şekilde durması hoş olmuyor, anladın mı? Hep sen, ha, sen babasın.
Tabii. Hata kaldırmaz bu araba. Bütün her şeyin ayarlarını ayarlarını yapacağız.
Sen bana bir liste yap.
Tamam.
Saat geç, ben Nalbur'u aradım, tamam mı?
Tamam.
Ben gideyim senin listeni alayım.
Heh.
Ben seni Şakir'le burada baş başa bırakayım.
Aynı şekilde.
Ben gideyim malzemelerimi alayım geleyim. Ne dersin?
Tamam. Hadi. Daha durmayalım. Tak benim mikrofonumu.
Erdinç abi yanlış anlama, bu işleri de yapıyorsun ha. Biliyorsun bu işleri işte. Erdinç abi. Ulan Erdinç abi. Şş, sivil polis misin ben?
Finayim ya.
<laughs> Abi ben gidiyorum.
Tamam, Allah'a emanet.
Sen bana mesaj at. Ne istiyorsan, tamam mı? Ben onların hepsini alayım geleyim.
Tamam.
Tamam mı abi? Ben on on beş dakikaya nal buradayım.
Tamam.
Sen listeni yap bana at abi. Ben hızlıca gideyim kapatmayalım.
Tamam. Ben yazayım hemen atayım sana.
Ünal abi gitti.
Aynen.
Şimdi ufaktan bir tüyo vereyim ben. Belki kızar ama buna. Sağlam direksiyon Tofaş geldi biliyorsun. İnceledik seninle biraz önce.
Nasıl bir araba ya?
Değil mi?
Bu nasıl bir araba ya? Ne, ne kadar net değil mi?
Yarın da
Renk menk falan filan da inanılmaz güzel çıkartmış.
göster bir daha. Yarın, yarın da bunun videosunu çekeriz abi. Bu videodan sonra direkt bunun videosu.
Oh, o araba güzel ama.
Mis. Biz sökmeye başlayalım abi.
Sen daha güzelsin. Bu arada Ünal da titiz ya. Ona şimdi bir işçilikler yapacağım. Ya kalbi temiz. Güzel de ticaretler yapıyor. Güzel kazanıyor son zamanlarda. Bu konuşmalardan şimdi haberi de yok. Ona aynen ona çok çok güzel söylemediğim ekler yapacağım. Böyle bir anda baktığı zaman şaşıracak stoplarda, farlardaki parlaklığı görünce. Ama ona da yakışır be. Çocuk helalinden gecesini gündüzüne katmış. Şakir şimdi gel. Ön tamponu ilk önce maskeliyoruz. Niye? Bunlar girip çıkarken buraya şuradaki yanaklar zede almaması için. İlk önce arabayı korumaya altına alacağız. Ondan sonrasına tamponumuzu çıkartacağız. Eskiler tanır, yeniler örnek alır. Bunu xenon ampullerini de Osram'larla değiştiriyoruz sıfır. Hop, pırıl pırıl en iyi serisidir bu Osram'ın Xenon'da. Hella'nın ampullerini takıyoruz. Far bak, göründüğü gibi daha önceden hiç oynanmamış. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl.
Ee, size göstermek istediğim şey şu. Bakın buralarda çizikleri var. Buralarda var. Bunlar yine iyi. Şimdi gel böyle Şakir. Bak bariz. Bak şu bölgede bir e, böyle şeffaf şeffaflaşma var, tamam mı arkadaşlar? Şimdi <clears throat> bunun stopu çok para. Haddinden fazla ve ciddi bir para. Biz bunların stop boyaları var, tamam mı? Ama e, bunun birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf kalitesi var. Biz e, bir stopun üstünde bir deneme yaptık. Hani e, deneme yanılma yöntemi yaptık. Dedim ki eğer ki gerçekten bunda yanılırsak yarıda bırakacak bir işi. Ama baktık ki güzel gidiyor, gayet de hoş oluyor. Benim bu stoplara işlem yaptığımı hiç kimse anlayamayacak. Ama şu an hepiniz <laughs> anlayacaksınız ve herkes görecek. Ferrari sahipleri de stoplarında bir problem olduğunda gidip de bir ton para parçalanmasınlar. Sadece Ferrari olarak değil, diğer stoplarda da bu işlemi yapabilirler. Çünkü bence Bence yani ben kendi fikrimi söylüyorum. Fiyatını sormadım ama tahmin ediyorum iki dört stopu bugün aşağı yukarı en kötü abi var mıdır yirmi otuz milyar?
Vardır değil mi? yirmisi vardır yani. Şunun beş olsa beş, on, on beş, yirmi milyar falandır. E şimdi kalkıp da yirmi milyar buna vermeye gerek yok. Aynı görüntüyü yakalayabileceğimize inanıyorum. Şimdi bir çalışma yapacağız. Yani biz burada kendimizce deniyoruz. Biz bunu başarabileceğimize inanıyoruz. Çünkü biz yapmak istediğimiz her işi bu zamana kadar yaptık. İnanıyorum bu işi de güzel bir şekilde halledeceğiz. E yani umarım halledeceğiz. He abi?
Evet. Allah'ın izniyle yapacağız.
Çünkü bu işin doktoru burada. Doktor bu işi normalde bırakmıştı ama kardeşlerini hayatta kıramaz. Asla öyle bir hayır deme gibi bize bir lüksü yok. Çünkü bizi çok sever. Doğru mu abi?
Evet.
Allah razı olsun. Erdinç abi ya bir işi severek yaparsan o işten çok keyif alırsın ya.
Hem keyif alıyorsun hem de iş çok güzel gidiyor.
Değil mi?
Evet.
İşin, <laughs> işin güzel gitmesi mi keyifli?
Abi şu an çok ince yerden geçiyorum. Zorluyorsun beni. Bence sen daha güzelsin ama yani. Bir yerde güzelliğine ilgili konu açıldığı zaman ben seni anlatacağım yine.
Bence sen güzel bakıyorsun Erdo.
Güzelsem sebebi sensin. Hadi buyur.
Erdom, ben kaldırım olsam yürür müydün?
Koşa koşa.
Babayı çek, babayı. Babayı çek. Babayı çek. Dekorda bak. Bak vitrin aşamasında şu an. Bir şey yaptığından değil ha. Sırf reklam olsun ya. Başka bir şey yok bak. Hareketleri kes. Ne diyorsun Erdom?
E öyle diyorsan öyle olsun diyorum. Ama ben parlaklıklara bakıyorum.
Erdom durum ne?
Ha?
Durum ne?
Durum kuruduktan sonrası bildiğin sıfır. Anlayamayacaksın bile onları.
Allah Allah.
Aa, gönül koyarım. Ünal. Aa.
Erdom normalde bunu kapalı bir alanda yapsak daha güzel olur değil mi?
Tabii.
Peki sence senin işçiliğin kapalı açık alan fark eder mi?
Etmiyor.
Anladım.
İstersem etmez.
Sen kralsın ya Erdom. Sen var adamın adamın baş harfisin. Erdom. Bizi otuz liradan kurtardın. Yo alıyordum. Normalde ben gidiyordum otuz milyar verip bu stopları alacaktım. Doğru mu?
Evet.
Bana dedi ki gitme. Az daha kal benimle dedi ve kaldım. E şu an otuz liradan kurtardım kendimi bir şekilde. Umarım e, çok güzel olur. Yani e, öyle sıfır ile arasında tek fark ne olacak?
yüzde yirmi. O da yani gözden çok fazla şey yapmaz. Detayına da incelemediğin için.
Tamam.
Bir senelik arabalarda bile biliyorsun bir incelemeye başla yamuk yumuk çıkıyor.
Evet doğru.
Göz kesinlikle algılamayacak yani onu.
Ama ama sıfır oldu zaten ya.
Aynen öyle, baksana.
Yani videoda nasıl görünüyor?
Orijinal parlaklığı.
Evet videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama harbiden sıfır oldu. Sıfır sıfır abi. Vallahi sıfır ya. Ya Farcuni al. Farcuni al kardeşim. Gelin baba yapalım.
Kaç tane stop yapmıştım var gözümün önünde, ben şahidim.
Evet. Peki iki yüz S X'in stopları nasıl sökmüştün?
Aynen. Ben ben sökülmez dedim, sen söktün.
He. He. Bizim de sökmüşlüğümüz var. Neyse Allah'tan Allah'tan Ferrari'm var da stopunu söktürüp boyattırıyorum.
Hadi.
Ya olmasa ne yapacaktım ya. Ha? Bravo. Bravo. Allah alkışlayan herkese nasip etsin. Bravo.
Şak şakçı tay. Oğlum içinde ben varım, niye öyle diyorsun? Ben ayrılınca seni görmedim abi.
Mesut.
Şimdi çek.
Allah sana sıfır çekici nasip etsin. Mesut abi zaten senin her şeyin var zaten. Mesut abi senin her şeyin var zaten.
Çok şükür ya.
Güzel
Allah olmayanlara
Ha, yani.
insansın, şerefin var, hayatta kalmaya çalış.
nasip etsin. Biz ama bak şunu söyleyeceğim. Biz seni kalben alkışlıyoruz yani. Bir yalakalık falan değil.
Seni seviyorum çılgın adam. Arkadaşlar bu arada biz bunu normal kırmızı spreyle boyamıyoruz. Bu boya özel yapım bir boya. Birebir fabrika da bunu kullanıyor zaten. Ürün eğer renginde bir değişiklik olacaksa, mesela farcılara gittiğinizde bir şeyin rengini değiştirse o da bu boyadan kullanıyor. Biz de bu boyadan kullanıyoruz. Yani öyle göründüğünde kırmızı bir sprey değil yani. Stop alıp kırmızıya boyamadık. Hakkıyla, hakkıyla ne gerekiyorsa şu an onu yapıyoruz. Bence var ya efsane güzel oldu. Olmazsa zaten sıfırını alırım. Erdo abi eline koluna sağlık.
Günlerde kullan bro.
Ee, gerçekten çok teşekkür ederim sana. Güzel bir işçilikle arabanın her yerine söktün. İnşallah söktüğümüz gibi toplarız.
<laughs> Ya yardım isteyeceğiz ama onun için.
İnanıyorum sana. Valla.
Tabii.
Peki daha önce beş altı sene önce mi söktün? Ne zaman söktün?
iki bin on ikide söktüm ilk dört yüz otuzu.
Dör, ilk dört yüz otuzu.
Aynen.
on tane söktün mü?
Net.
Net değil mi?
Çok net.
Nasıl bir duygu? Tekrardan sökmek. Bir de öz kardeşinin arabası.
Öz kardeşimin arabası olması güzel işte. Öbür türlüsü alışkanlığa dönmüştü artık.
Değil mi?
Porsche, Ferrari, Maserati aynen.
Değil mi? Ama var ya noktasına kadar diyorsun ya, şurada bir vidası var, şurada bu var, burada bu var.
Tabii.
Helal olsun be.
On, onlar senelerin tecrübesi.
O zamandan bu zamana kadar unutmadım yani nerede neyin ne olduğunu.
Ya o Ferrari unutulur mu hiç ya? Kaç tane Ferrari sökeceksin hayatta?
<laughs> Erdo ya bak.
Pa- puzzle gibi iş.
Ben Ferhat'a diyorum dükkana girer girmez her gün gel Ferrari'yi sil. Niye kanka diyor. Kanka diyorum her yerini sil arabanın. Anladın mı? Çünkü niye satarız, yarın bir tane alacağız.
Tabii.
Alırız, Allah büyüktür.
Arada üç yüz elli Z projemiz de bitmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir ufak bir görüntü ver. Tamam. Çok fazla çekme. Zaten millet biliyor neyin olduğunu. İstersen çekebilirsin. Bunu da içini falan sıfırladık. Komple bitti neredeyse. Ee, bu da bitti. Biter bitmez e, paylaşacağım zaten sizlerle. Tek bitmeden önce e, sağını solunu paylaştığım araba bu. Bu araba şimdi ince ayara gidecek. İşte far ayarı, tampon ayarı. İşte biz şimdiden tutturduk. Muayenelik tutturduk üstüne. Ondan sonra ince bir ayara gidecek. Bütün her şey ayarlanacak. Sonra süspansiyon, işte e, eğri, jantı, mantı, flanşları, ıvırı, zıvırı, egzozu falan filanı derken bu da bitmiş olacak. Bu videoyu burada bu şekilde sonlandıralım. Hepinizi çok seviyorum. Sakın paranızı bilip bilmeden çarçur etmeyin. Bazı şeyleri araştırın. Bir şeyi bir yerine bir şey olduysa emin olun bunun bir tedarik yolu vardır. Bak bedavadan bana otuz lira para kaçacak. otuz milyar az bir para değil babacığım. Yanlış anlamayın. Benim belki param olabilir ama oraya bu kadar para verecek kadar bir param yok. E, aldım. Şu işi altmış liraya çözdüm. Benim beni rahatsız eden stopun kırık ya da e, tamiri ya da ıvırı zıvırı değildi. Çünkü stoplarda böyle bir şey yoktu. Sadece üst kısımlarına biraz kırıkları vardı. Bunların giderilmesi için böyle bir yola başvurduk. Çok da güzel oldu. Erdinç abinin ellerine sağlık. Şimdi kuruma aşamasına bıraktık. Yarın da değil mi abi? Yarın da bir problem, bir sıkıntı olmazsa inşallah E, takacağız arabanın üstüne. Ondan sonra arabayı komple yere indiriyoruz.
Hadi buyur.
Hadi.
Komple yer. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. İzlediniz zaten. Açlık başıma vurdu. Kapat da ekmek arası bir salamla kaşar maşar bir şey yoksa bana kaldı. Bunlar beni ağır yatırır bu iş yemeğe giderse. Ben burada üç yüz dört yüzlük olurum. Stopa, stopa otuz lira vermedim ama bu yamyamlar onun acısını benden ağır çıkarırlar.
Ama, ama az önce altmış milyon dedin ya.
Çünkü ben dostlarıma... Neye? otuz milyar.
Hani boya.
He?
Yo yo altmış liraya mal oldu ama yemekle birlikte o beş yüz lira.
<laughs>
<laughs>
Anladım. Anladım.
Anladım gidiyoruz.
İyi ki bir Ferrari aldım Ünal he. Dur. Üzgünüm arkadaşlar ya. Ya gerçekten.
Abi herkesin Ferrari'si yok ya, senin var yani.
Hayır. Eve gidiyorum. Akrabalar gelmiş. Ünal Ferrari almış. Ziyarete geldik.
Abi yani eve gidiyor, yastık arkada hemen.
Ya hayır. Her gelen gelen bir şey getirmiyor.
Annesi.
Her gelen bir şey götürüyor. Çoluğu çocuğu getiriyor. Yani amcan diyor Ferrari almış. Onda vardı. Şuna bir iki yüz üç yüz verin lan.
E, amcan ne dedi Ferrari için?
Sokağa çıkıyorum, bütün çocuklar Ferrari'ci abi diyorlar. Ayağıma sarılıyorlar. yüz iki yüz onlar alıyor her gün. Evet öyle. Hepinizi çok seviyorum. Ee, çok güzel videolar gelecek. Bir hafta içinde direksiyonu burada değil de burada olan bir Tofaş var. Onu sizlerle paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın. Çok iyi konuşuyorum. <laughs> Artık dilim de dönüyor konuşmaya. Acıktım ya. Üf.